ÇEDES, ÇEDES nedir? ÇEDES ile ilgili çok ilginç bir değerlendirmesi var düzenleyenlerin. Çevreme duyarlıyım, değerlerime sahip çıkıyorum. Ne kadar güzel değil mi çevreye duyarlı, değerlere sahip çıkmak, ama değerler ne? Önemli olan bu. Yani tabii ki bu düzmece adın arkasında bir başka gerçek şu. Diyanet İşleri Başkanlığı zaten çoktandır uygulamada çok yüksek yerlere çıkarıldı da ama bu uygulamayla Diyanet Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve Gençlik Spor Bakanlığı'nın üzerine çıkarılıyor. Yani demek ki Milli Eğitim Bakanlığı görevini yapamamış. Gençlik ve Spor Bakanlığı da görevini yapamamış. Çevreme duyarlı ve değerlerime sahip çıkan gençler yetiştirememiş. Elbette bu işin e, söz gelimi yönü. Asıl ne? Asıl şu: Diyanet İşleri Başkanlığı okullarda kendi din anlayışına göre zorunlu din dersleriyle yetinmiyor. Ya bugün zaten devletin okullarında ilkokuldan başlayarak orta öğretimde de zorunlu din dersleri var. Yani devlet diyor ki din budur, buna inanacaksınız ve ben size bunu öğreteceğim. Sıkıntı burada başlıyor. Çünkü devlet din dayatmaz. Çağdaş hiçbir devlet yurttaşlarına din budur diye dayatmaz. Adını da koymaz, içeriğini de kendisi söylemez. Söylüyor ama Diyanete bu yetmiyor. Ayrıca Diyaneti besleyen, yani Diyanet'in kadrolarını oluşturmak üzere kurulmuş olan gerçekte ama sonradan neler olduğu ayrı bir konu. İmam Hatip liseleri var. Devletin, kamunun bütçesiyle kurulan ve sayısı beş bin çevresinde olan, beş bin aştı da söylenen İmam Hatip okulları. Bu okullarda hem erkekler var hem kızlar var. Kızdan İmam Hatip gördünüz mü? Evet, tabii erkeklerden oluyor. Ama Diyanet'e bu da yetmiyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'na devletin sırtına binmiş ve sayıları beş bin çevresinde olan İmam Hatip okullarının din atması da, anlatması da yetmiyor.
Bunun yanında ayrıca adına ilahiyat liseleri denilen, gerçekte ise onlar ilahiyat üniversiteleri denilen, fakülteler denilen, ilahiyat fakülteleri denilen öğretim kurulları var. Onlar ise gerçekte ilahiyat fakültesi değil, Yüksek İmam Hatip Liseleri. Bu da biliniyor zaten, çoğu da Yüksek İslam Enstitüsü iken adları değiştirilerek İlahiyat Fakültesi yapıldı ve nerede bir üniversite kurulursa hemen orada ilahiyat fakülteleri açıyor. Bu da yetmiyor. Demek ki Diyanetimizin anlattığı gerçekte Ebu Suud dini olan ve Osmanlı'nın batmasına yol açan bu dinin böylece devletçe yurttaşlarına dayatılması yetmiyor. Şimdi Diyanet yeni bir proje geliştirmiş, adı ÇEDES ve bu projeyle ayrıca okullarda görevlendireceği kişiler din bilginleri, din görevleri yoluyla yurttaşlarımızın çocuklarını kendi anlayışına göre eğitmek istiyor. ÇEDES bu. Ama aynı zamanda çoktandır belli ki bizim Diyanet İşleri Başkanlığı konumuyla yetinmiyor. Daha üst konumlar istiyor ve apaçık görünüyor ki Şeyhül İslamlık istiyor. Ve bu karşı devrimci yürütücü iktidar da aslında karşı devrimi gerçekleştirirken yapması gereken işlerden birisi de hani devleti naslara göre yönetmek, dış siyaseti ihvancılığa göre yönlendirmek gibi işlerin yanına bir de Şeyhülislamlık haline gelen Diyaneti eklemek istiyor. Dolayısıyla çok açık söylüyorum, bu ÇEDES denilen iş, Diyanet'in Şeyhülislamlık durumuna getirilmesi amacına yönelik bir çalışmadır. Başka bir amaç ne? Başka bir amaç, Diyanet'te, bugünkü iktidar da ve bu işleri inceleyenler de biliyorlar ki, Diyanet'in anlattığı, İmam Hatiplerde anlatılan, ilahiyat fakültelerde geliştirilen, geliştirilerek anlatılan, zorunlu din derslerinde anlatılan din yüzünden Çağın en ileri bilgilerine sahip şu gördüğümüz gereçle neredeyse koyun koyuna yaşayan gençlerimiz özellikle Y kuşağından başlayarak Z kuşağında artarak yüzde yetmişleri geçtiği söyleniyor, dinden kopuyor. Ve gençlerimiz arasında şimdilerde deizm denilen din dışılık, dinsizlik, dinlere inanmamak, bunun yanında da daha ileri ateizm denilen tanrı tanımazlık yaygınlaşıyor. O kadar yaygınlaşıyor ki bunu önlemek için kurulan imam hatiplere bile deizm büyük ölçülerde sızdığı için söz gelimi geçen yıllarda Konya'da bir birimlik toplantı yapıldı. Toplantının adı şöyleydi: İmam Hatiplerde deizm neden yaygınlaşıyor? Ama iktidar partisi ve ona yandaş olan parti şiddetle buna kızdılar ve bu işin üstü örtüldü. Örterek önleyemezsiniz ki. Çünkü sizin anlattığınız din Ebu Suud dinidir. Osmanlı çökerten dindir ve siz bu dinle Türkiye Cumhuriyeti'ni de çökertmek yoluna girdiniz. İşte ÇEDES de onlardan birisi. Geçen yıl İran'dan gelen bir rektörle söyleşiyoruz. Rektör bir ruhani. Sarığı var, sarık siyah. Yani seyyid. Aynı zamanda da cübbesi var. Ve kendisini de ruhani olarak söylüyor, rektör. Ben ona Türkiye'de gençlerimizin gittikçe İslam'dan koptuklarını ve deist olduklarını, dinsizliğe yöneldiklerini söyleyince o dedi ki çok iyi. Sizinkiler dinsiz oluyormuş. Bizimkiler tanrı tanımaz oluyor. Ama dedi, bunun sorumlusu biziz dedi. Biz ruhanileriz dedi. Ruhani demek İran'da din adamı demek. Biz dedi onları ne anlayacakları bir biçimde İslam'a yöneltebildik. Biz ne onlara onların benimseyebilecekleri bir İslam yorumu sunabildik, ne de onlara doğru bir örnek olabildik. Bize bakıyorlar, anlattıklarımıza bakıyorlar ve dinden ve inançtan kopuyorlar dedi. Bizde de öyle olmuyor mu? Evet, birçok örnek var. Ben soruyorum gençlere. Gördüğüm gençlere soruyorum. Ve benim de sorduklarımın yüzde yetmişi artık dine inanmadıklarını söylüyorlar. Z kuşağında bu böyle. Alfa kuşağında ne olacak? Şimdi yüzde yetmiş ise Bilimlik bir projeksiyon, bilimlik bir tahmin yaptığınız zaman, trend dedikleri o eğriye baktığınız zaman alfa kuşağında, yani Z kuşağından sonra gelecek alfa kuşağında bunun yüzde seksene ve gittikçe de yukarılara gittiğini göreceksiniz. E böyle Avrupa'da da böyle. Kuzey Avrupa'da artık dine inanmayanların oranı yüzde doksan beş, inananlar yüzde beş. Bunu bana İsveç'te bulunduğum dönemde birkaç kez gittim, anlattılar. Zaten birçok bilen de bunu söylüyor. Demek ki Diyanet İşleri Başkanlığı gençleri İslam'da tutmak istiyorsanız önce sizin doğru bir Müslümanlık anlatmanız lazım ki onlar size inansınlar ve doğru bir tutum içinde olmanız lazım. Çünkü siz bir yandan Kur'an'da israf haramdır ve israf edenler şeytanın kardeşleridir derken bir tarafta da lüks bir hayat sürüp ve en lüks arabalarla geziyorsanız, bir taraftan da sizin çok bağlandığınız iktidar israfın en ilerisini yapıyor ve sonra da itibardan tasarruf olmaz diyorsa, e buna bakan gençler sizin dininize niye inansınlar? Evet, size bakıyorlar ve dinden kopuyorlar. Dolayısıyla hiç o, belki bu hani işte başladığınız şu çedeş, çedes, çedes ile kendinize Şeyhülislamlık adı konmamış bir Şeyhülislamlık sağlayabilirsiniz. Ama hiçbir şekilde gençlerin, ilkokul, lise gençlerinin dinden kopuşunu, inançtan kopuşunu önleyemezsiniz. Onun için bu işlerin doğrusu artık anlamalısınız. Türkiye yöneten ve yöneten ve yönlendiren bütün yurttaşlarımız, görevlilerimiz, yetkili ve etkililer anlamalı artık. Eğer devleti çöküşten kurtarmak istiyorsanız, neden bunu söyledim? Çünkü bir devlet din devleti olursa din çürür, devlet çöker. Tarih bize bunu gösterdi. Uygurlar Mani dinini devlet yaptığı için çöktü gittiler. Evet. Timurlular Nakşibendi tarikatını devletin dini yaptılar, çöktü gittiler. Çünkü bilimden ve akıldan uzaklaştılar. Uluğ Bey'in üniversitesini at ahırı yaptılar, gözlemevini de yok ettiler.
Aynı durum Osmanlı'da olmadı mı? Osmanlı başından başlayarak Sultan Süleyman zamanına kadar akıl ve bilimle yönetilen bir devlet iken sonra Şeyhülislam Ebu Suud'la başlayan din devleti olma yolu Osmanlı'yı da çökertti. Bunu ben söylemiyorum. Katip Çelebi on yedinci yüzyılda yazdığı Mizan adlı eserinde söylüyor. Mizanül Hak fi İhtiyarül Hak. Evet, on yedinci yüzyılda da yine Büyük Babürlü Devleti bilim yolundan, akılla bilimle yönetilen bir devlet olmaktan çıkıp din devleti haline geldiği zaman onu da Evrengizip'le İmam-ı Rabbani birlikte yaptılar. Böyle bir devlet haline geldiği zaman çöktü, çöküp gitti. Akıl ve bilimle yükselen İngiltere sanayi devrimini yaptı, geldi ve çok kolay o büyük kıtayı, oradaki büyük Türk devletini, Babürlü Türk devletini yıkarak orada iki yüz elli yıl süren bir sömürü gerçekleştirdi. Sömürge oldu Hindistan. Niye? Akıl ve bilimden uzaklaştılar. Keskin kuraldır. Bir devlet akıl ve bilimle yönetilirse yükselir. Bir devlet dogmalarla, dinle yönetilmeye başlarsa çöker. Ne yazık ki Türkiye Cumhuriyeti de Atatürk'ten sonra başlayan karşı devrimin bundan yirmi yıl önce bu iktidarla olgunlaşması sonucunda çöküşe doğru sürükleniyor. Ekonomi çöküşte, dış siyaset dalgaların önünde oraya buraya savrulan dümensiz bir gemi gibi. Evet, şimdi de ÇEDES. Çıkış yolu devletin kesin olarak dinle ilişkisini kesmesidir. Biz Ata Parti'yi devleti yeniden Atatürk'ün kurduğu Türk devleti durumuna getirmek, Atatürk'ün Türk devrimini çağdaşlaştırarak yeniden Türk devrimi yapmak. Yapacağımız işlerden birincisi devlet yeniden ulusun devleti olacak, Türk'ün devleti olacak. Eğitimde din değil Türklük bilinci verilecek. Atatürk döneminde okutulan bin dokuz yüz otuz birden kırk bire kadar okutulan tarih dersleri, yani uygarlığı Türk'ün başlattığı gerçeği bilimlik olarak çocuklarımıza anlatılacak.
Evet ve devlet akıl ve bilimle yönetilecek. Dolayısıyla Ata Parti iktidarında böyle bir Diyanet İşleri Başkanlığı olmayacak. Devletin sırtından alınacak bütün yüküyle kendilerinin kurduğu devenin, yani Diyanet İşleri Vakfı'nın, Diyanet Vakfı'nın sırtına yüklenecek. İmam Hatip okulları kapatılıp ihtiyacımız olan, gereklilik duyduğumuz alanlarda orta uzman yetiştirmek üzere dönüştürülecek. Böylece birdenbire binalar hazır beş bin meslek okulumuz olacak. En ileri düzeyde meslekler öğretmek üzere. O çocuklar da kendilerine hemen bir meslek bulacaklar zaten. Artık üniversitelere de kolay kolay giremiyorlar. Okullardan bu Ebu Suud dinini anlatan din dersi kaldırılacak ama hiçbir din dayatılmayacak. Din nerede öğrenilecek? Yahu dinin en basitiyle yaşanmasıdır esas olan. Erdemle yaşamasıdır. O da ailelerimizde öğretiliyor, öğretilir. Bir de mabetlere giden, tapınma yerlerine giden orada öğrenir. Nedir bu din dersi diye çoğalttığınız, biçimlere bağladığınız, erdemden kopardığınız dersler? Evet. İlahiyat fakültelerinden bir tanesi yeter. Diğerleri hemen başka bilimlik üretim yapan fakülteler haline getirilecek. Evet, böylece din ile devlet ayrışacak. Devlet kurtulacak bu yükten, akıl ve bilim yoluyla ve buradan kazandıklarını da yatırımlara, üretime harcayarak, bilimlik geliştirmelere, Ar GE'yi, araştırma geliştirmeyi destekleyen alanlara harcayarak Türkiye Cumhuriyeti Atatürk döneminde olduğu gibi yine hızla yukarılara doğru çıkacak. Şimdi çöküşe doğru giden Türkiye Cumhuriyeti yukarılara gidecek, beş devrim yapılacak. Yeniden çağdaş Türk Devleti, yeniden en ileri eğitim yapan bir eğitim düzeni, yeniden toplumcu kalkınma, toplumcu kalkınma, evet, ileri demokrasi ve bütün bunlar sonucunda Türkiye bilgi çağını yakalayacak. Bilgi çağının üretici, yönlendirici devletlerinden birisi olacak ve Türk Devletler Birliği kurulacak. Dünya dengelerini yerli yerine oturtan yeni bir dünya düzeni gelecek. Ata Parti bunun için çıktı. Bunu anlatıyoruz, anlatacağız ve biz şu bize oy vermez, bu bize oy vermez gibi kaygılara kapılmadan gerçekleri olduğu gibi dosdoğru anlatacağız ve aydınlanma, Türkiye'nin yeniden aydınlanması, aydınlık yurttaşlarımızla birlikte, aydınlanmış yurttaşlarımızla birlikte aydınlanmacı, bilimci, Atatürkçü, Türkçülük yolunda yeniden dirilecek. Değerli yurttaşlarım, bu olacak ve mutlaka olacak. Saygılar sunuyorum, iyilik, sağlık, esenlik ve başarılı uzun dirlik diliyorum. Tanrı Türkiye kut versin ve tümünüze kut diliyorum.